Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki boşluklardan birine getirilemez? Kasideler işledikleri konuya göre çeşitli isimlerle anılmaktadır. Bu türler arasında Allah'ın varlığını, birliğini anlatanlara tevhid, Allah'a yalvarıp yakarmayı konu edinenlere münacaat, münacaat yazalım. Peygamber Efendimizin övgüsünün yer aldığı kaside türüne naat, bir kimsenin aksayan yönlerini yermek amacıyla yazılanlara hicviye, bir kişinin övüldüğü kasidelere de metiye denilir arkadaşlar. Metiye diyelim. Tevhid, münacaat, münacaat burada yok. Naat, hicviye, metiyeyi gördük. Bunları eledik. Geriye ne kaldı? Fahriye kaldı. Peki fahriye nedir arkadaşlar? Fahriye şairin kendisini övdüğü şiirlerdir. Özellikle fahriye türüyle Nefi ön plana çıkan bir sanatçıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu şablonda numaralarla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Divan şiiri nazım biçimleri, beyit, bent, tek dörtlükten oluşan nazım biçimleri demiş. Şimdi şöyle yazalım. Beyitlerle kurulan nazım biçimleri nelerdir? Mesnevi, Mesnevi, kaside, gazel ve müstezat alalım. Müstezat. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar beyitlerle kurulan nazım biçimleridir. Hatta bir de kıta vardır. Kıtayı da buraya ekleyelim. Şöyle bir ayıralım şimdi. Müstezat burası. Bentlerle kurulan nazım biçimlerine örnek olarak neler söylenebilir? Murabba. Aslında çok vardır burada. Şarkı. Ondan sonra işte muhammes vardır. 5 dizelik bentlerden oluşan muhammes. Bunun yanında terkibi bent vardır. Tercihi bent vardır. Bir müseddes vardır. Müsemma vardır diye devam eder arkadaşlar. Bunlar bentlerle kurulan nazım biçimleridir. Devamı var yani, öyle söyleyeyim. Tek dörtlükten oluşan nazım biçimlerine örnek olarak ne söylenebilir? Rubai ve tuyu söylenir arkadaşlar. Şimdi bunlara göre bakalım. Gazel beyitlerle kurulan nazım biçimlerinden bir tanesidir. Fakat kıta da beyitlerle kurulan nazım biçimlerinden olduğu için bentlerle kurulan nazım biçimlerine bu giremez. A seçeneğini doğrudan eledik. Kaside beyitlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Müstezat da beyitlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Bunu da eledik. Bentlerle kurulana bakacağız. Mesnevi beyitlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Kıta da beyitlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Bunu da eledik. Bu arada rubai, tuyu bunlar doğru. Tek dörtlükten oluşanları zaten buraya yazmıştık. Müstezat beyitlerle kurulur. Murabba burada zaten yazmıştım. Bentlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Tuyu tek dörtlükten oluşanlara örnektir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Buna da bakalım. Terkib bent daha demin söylemiştim burada. Yani bentlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Mesnevi beyitlerle kurulan nazım biçimlerine örnektir. Şarkı da yine bentlerle kurulan nazım biçimlerinden bir tanesidir. Yani burada sıralama tamamen yanlış. Tekrar söylüyorum. Müstezat beyitlerle kurulan, murabba bentlerle kurulan, tuyu ise tek dörtlükten oluşan nazım biçimleri örnekleridir. Ve haliyle doğru cevabımız da D seçeneği olmalıdır.
Birinci grupta numaralanmış eserlerden hangisi ikinci grupta verilen şairlerden birine ait değildir diyor. Divan-ı Kebir Mevlana'nın eseridir arkadaşlar. Garipname Aşık Paşa'nın eseridir. Cenkname Ahmet Dai'ye aittir. İskendername Ahmedi'nin eseridir arkadaşlar. Ahmedi diyelim şuraya. İskendername. Mecalisün Nefais Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresidir ve Alişir Nevai'ye aittir. İskendername Ahmedi olduğu için, burada verilmediği için Ahmedi 4 numara doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez diyor. Muhakemetül Lugateyn, Cihannuma, Hadikatü's Süeda ve Vesiletün Necat eserlerimiz. Bakalım. Hz. Muhammed'in diğer peygamberlerden fazilet ve mertebece üstün olduğunu belirten eser 15. yüzyıl ürünüdür. Kimin eseri? Vesiletün Necat kimin eseridir arkadaşlar? Süleyman Çelebi'ye aittir. Yazalım onu da buraya. Süleyman Çelebi dedik. Burada eşleştirdik. Bunu geçtik. Farsça ile eser vermenin hüner olarak görüldüğü dönemlerde Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü göstermek amacıyla 15. yüzyılda yazılmış olan eser Muhakemetül Lugateyn'dir. Yazarı Alişir Nevai'dir arkadaşlar. Alişir Nevai Çağatay sahası sanatçılarındandır. C'ye baktığımızda mensur olup içinde manzum bölümlerin de olduğu eser Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi olayını işler. Hadikatüs Süheda Fuzuli'nin eseridir. Fuzuli. Kaza okları anlamına gelen eser şairinin ölüm nedeni olmuş terkibent ve kıtalardan oluşan bir hicivdir. Nefi'ye ait olan bu eser burada verilmemiş arkadaşlar. Peki eserin orijinal adı nedir? Sihamı Kazadır. Sihamı Kaza, kaza okları anlamına gelen bir eserdir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. E'ye de bakalım. Uzak Doğu ve Orta Doğu'nun da yer aldığı 6 kıta hakkında bilgilerin yer aldığı bir coğrafya kitabıdır. Cihan Nüma, bu da kime aittir onu da yazalım. Katip Çelebi'ye aittir. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu dizeler biçim ve içerik özellikleri göz önüne alındığında aşağıdaki eserlerden hangisine aittir diyor. Olup Feri Dili Divanesinden, usanmış vezi küstahanesinden, duyup ol belki saman yani, Leyli gazapnak eylemiş kaysa tecelli. Demiş ettünse feyadur feramuş, gerekmez bana artık guşu mengüş. Şimdi bakıldığında bir manzum formda yazıldığını görmekteyiz. Hatta A, A, B, B, C, C şeklinde de kafiyelendiğini, her beytin kendi arasında kafiyelendiğini görmekteyiz. Yani bunun bir mesnevi olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Mesnevi. Mesnevi nazım biçimiyle yazılmış bir eser. Cihannüma ve Seyahatname direkt elenmesi gereken seçeneklerdir. Çünkü bunların ikisi de nesir türünde yazılmış eserlerdir. Yani düz yazı türünde yazılmış eserlerdir. Fakat burada manzum formda yazılmış bir eserden bahsediyoruz. Cihannüma'yı ve Seyahatname'yi eledik. Kanuni Mersiyesi'ni de eliyorum. Çünkü Kanuni Mersiyesi de terkibi bent nazım biçimiyle yazılmış bir eserdir. Kaldı geriye Yusuf-u Züleyha ve Leyla ile Mecnun.
Şimdi bunların ikisi de mesnevi nazım biçiminde yazılmış eserler. Peki nasıl ayıracağız burada? Bu sefer biçime değil içeriğe bakmamız gerekiyor. Biçim ve içerik özelliklerine bakmamız gerekiyordu zaten. Biçime baktık. 3 tane seçenek eledik. İçeriğe bakacağız. Bu sefer bir tane eleyeceğiz. Leyli ve Kays sözcüklerini görmekteyim ben burada. Leyli Leyla'dır. Leyla'dır. Kays ise Mecnun'un orijinal adıdır, gerçek adıdır. Yani bunun Leyla ile Mecnun mesnevisinden alındığını size söyleyebilirim. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki kutucuklarda verilen soruların cevapları bulunmaktadır. Buna göre kutucuklarda yer alan harfleri boş bırakılan yerlere yazarak cevaplarken bir sorunun birden çok cevabının olduğunu göz önünde bulundurunuz diye bir bilgi var burada. Sorularımız burada. Kutucuk. Şimdi ilk soruya bakalım arkadaşlar. Tablodakilerden hangisi padişahın tahta çıkışını işleyen kasidedir? Cülusiye'dir bu. Cülusiye D seçeneğin D harfiyle gösterilmekte. Biz buraya D yazalım. Cülusiye D harfi. Tablodakilerden hangisi vasıta beytinin değişmediği bentlerden oluşan nazım biçimidir? Tercih benttir arkadaşlar. Tercih bent. Buraya A gelecek. Vasıta beytinin değişmiş olduğu bentlerden oluşan nazım biçimine de terkibi bent denilir. Onu da hatırlatmış olayım sizlere. 3'e bakalım. Tablodakilerden hangisi tüm beyitleri aynı söyleyiş güzelliğine sahip gazeldir? Yekavaz gazel denilir bunlara arkadaşlar. O da burada E harfiyle gösterilmekte. E'yi buraya yazalım. Tablodakilerden hangisi divan edebiyatının nesir türlerindendir? Kıyafetname alalım. B. Ondan sonra ne var? Menakıbname var. G harfiyle aldık. Bir de siyer var. Onu da yumuşak G harfiyle alalım. Soruya bakalım. Tablodaki kavramları karşılayan harflerden hangileri boş bırakılan yerlerden birine getirilemez? Getirilemez olanlar ne? Beytül Kasit. C. Rubai. Ç. Ve F. Türkü basit. C, Ç, F nerede? E seçeneğinde. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. Bakalım. 15. yüzyıl divan edebiyatının önemli isimlerinden olan şair Sultan-ı Şuara yani Şairler Sultanı unvanını almıştır. Vezirlik de yapan sanatçı Fatih'in hocası ve sohbet arkadaşıdır. Kendisine atılan bir iftira sonrası atıldığı zindanda 35 beytlik Kerem Redifli kasidesiyle affedilmiştir. Kerem Redifli kasidesi Ahmet Paşa'ya götürmekte bizi doğrudan. Ahmet Paşa ile ilgili bilgiler arkadaşlar. Döneminin Sultanı Şuarasıdır, Şairler Sultan'dır. Çünkü kendisinin şiirleri gayet ahenklidir ve aruz vezninde oldukça başarılı, ustaca kullanmış bir sanatçıdır. Burada zaten bir söylemiş, Kerem Redifli kasidesiyle affedilmiştir. Ölümden kurtulmuştur aslında. İdama mahkum edilmiştir Ahmet Paşa. Kerem Redifli kasidesini yazarak bu idamdan kurtulmuştur diyebiliriz. Kısaca diğer sanatçılardan da bahsetmek istiyorum. Şeyhi demiş olduğumuz kişi kasideleri ve özellikle de Harname adlı eseriyle Harname adlı eseriyle öne çıkar. Harname de oldukça önemli bir eserdir. Türk Edebiyatı'nın ilk fable örneği sayılan bir eserdir Harname ve Mesnevi nazım biçimiyle yazılmıştır. Kendisiyle ilgili bir diğer önemli olduğunu düşündüğüm kısım ise yoğun bir tasavvuf eğitimi almış olmasına rağmen şiirlerinde tasavvufa hiç yer vermemiş olmasıdır. Bunu Ahmet Paşa'da da aslında görüyoruz. Baki'de de görüyoruz hatta. Baki'den de bahsederken söyleyeyim. Şeyhi böyle bir kişidir. Divan edebiyatı için oldukça önemli bir, değerli bir isimdir Şeyhi. Baki'ye baktığımızda aslında en önemli bilgi, Baki ile ilgili en önemli bilgi terkibi bent nazım biçiminde yazmış olduğu Kanuni Mersiyesi'dir. Adından da zaten anlaşılacağı üzere Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazmıştır bu eseri. Şeyhülislam olmak istemiş bir karakterdir. Fakat daha demin de söylemiş olduğum gibi şiirlerinde hiçbir şekilde tasavvuf etkisi görülmemiştir Baki'nin. Necati'ye baktığımızda Necati açık ve anlaşılır şiirler yazmış ve gazellerinin neredeyse tamamında deyim ve atasözlerinden faydalanmıştır. Deyim ve atasözlerine yer vermiştir ki bu durum onun en önemli ayırt edici özelliğidir denilebilir diğer divan şairleri içinde. Mahalleşme akımının önemli temsilcilerinden bir tanesi diyebiliriz yine Necati için. Döne döne redifli gazelinin de önemli olduğunu söyleyeyim. Aşık Paşa'ya baktığımızda Aşık Paşa Garipname adlı eseriyle öne çıkan bir sanatçıdır. Bu eser konusu bakımından dini, tasavvufi ve ahlaki bir eserdir. Fakat eserin asıl önemi Aşık Paşa'nın bu eserde Türkçe'ye önem verilmesi gerektiğini vurgulamış olmasıdır. Yani Türk dili açısından oldukça önemli bir eserdir Aşık Paşa'nın yazmış olduğu Garipname adlı eser. Tekrar söylüyorum. Burada özellikleri verilen sanatçı Ahmet Paşa'dır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış divan edebiyat sanatçılarından hangisi mesnevi biçiminde ürün vermemiştir diyor. Şeyh-i Fuzuli, Ali Nevai, Taşlıcalı Yahya ve Nefi burada görmüş olduğumuz sanatçılar. Şimdi şöyle yapalım. Şeyhi'nin mesela Harnamesi var. Yazalım Harname. Hüsrev Üşirin adlı bir eseri var. Hüsrev Şirin. Bunların ikisi de arkadaşlar mesnevi nazım biçimiyle yazılmış eserlerdir. Eledik Şeyhi'yi. Fuzuli'ye bakalım. Fuzuli'nin ne vardır mesela? Leyla ile Mecnun vardır. Leyla ile Mecnun. Bunun yanında Bengübade vardır. Bengübade. Alegorik bir mesnevidir Bengübade. Heft Cam vardır. Heft Cam. Bunlar arkadaşlar Fuzuli'nin mesnevi nazım biçiminde yazmış olduğu eserleridir. Ali Şir Nevai zaten hamse sahibi bir sanatçıdır. Taşlıcalı Yahya da aynı şekilde hamse sahibi. Şöyle onları yazalım buraya. Hamse, hamse diyelim. Mesela Ali Şir Nevai'nin hamsesinde neler vardır? Ferhat ile Şirin vardır, Leyla ile Mecnun vardır, Seddi İskender'i vardır, vardır yani bir şeyler. İşte Taşlıcalı Yahya'da da Şah-ı Geda, Gencine-i Raz, Yusuf-u Züleyha gibi mesneviler vardır. Hamse nedir bu arada onu da söyleyeyim. 5 mesnevi bir hamse demektir arkadaşlar. Yani bunlar da yine aynı şekilde mesnevi sahibi sanatçılardır. Fakat Nefi'ye baktığımızda Nefi mesneviden ziyade kaside türünde Öne çıkan bir sanatçıdır. Zaten divan edebiyatının kaside ustası olarak kabul edilen bir kişiliktir Nefi. Neleri vardır? Siham-ı Kazası vardır mesela. Hicivlerin toplamış olduğu bir eserdir Siham-ı Kaza. Ya da Tuhfetül Uşak gibi eserleri vardır Nefi'nin. Fakat bunlar kaside türündedir. Tekrar söylüyorum. Mesnevi biçiminde bir esere sahip değildir Nefi. Haliyle doğru cevabımız 5 numarayla A seçeneği olmalıdır. Bu beytin bir gazelin son beyti olduğu aşağıdakilerden hangisiyle anlaşılır demiş. Şöyle yapalım. Son beyt demiş olduğumuz nedir? Maktadır. Makta beyti denilir son beyte gazellerde, kasidelerde de aynı şekilde. Maktalarda şairler mahlaslarını kullanırlar. Yani mahlas demiş olduğumuz takma attır. Takma adlarını kullanırlar ve buna mahlas adı verilir. Şiire baktığımızda da söyle şolkan olacağı bize sunsun baki demekte. Yani biz buradan Baki'nin kendi mahlasını kullanmasıyla bunun son beyit olduğunu görmekteyiz. O da B seçeneğinde şairin mahlasının bulunmasından. Diğerlerine baktığımızda zaten dizelerin kendi aralarında uyaklı olmamasından diyor. Bu sadece son beyit için geçerli değil. Birinci beyit dışında gazellerde bütün beyitler kendi arasında uyaklı değillerdir. A, A, B, A, C, A, D, A diye devam eder. Buradan herhangi bir şey çıkartamayız. Musammat gazel olma özelliğinden diyor. Musammat gazel demiş olduğumuz iç uyağa sahip olan gazellerdir. Her gazel musammat gazel olmak zorunda değildir. Beyitlerde musammat yani iç kafiye durumu olma durumu söz konusu olmayabilir ki bu son beytin bir özelliği de değildir. Yani bu hiçbir alakası olmayan bir şey. İçli bir içeriğe sahip oluşu, yani gazellerde konu hani kadın olabilir, aşk olabilir, şarap olabilir. Farklı tarzlarda yazılan gazel çeşitleri var. İşte aşikanesi var, rindanesi var, hikemisi var. Haliyle buradan da herhangi bir şey çıkartılamaz. Kullanılan ölçünün aruz olmasından ki zaten divan edebiyatının esas ölçüsü aruz ölçüsüdür. Yani bunlar hiçbir şekilde bize bir beytin, bu beytin daha doğrusu bir gazelin son beyti olduğunu gösterebilecek yargılar değillerdir. Ama şairin mahlasının bulunması bize bunun son beyti olduğunu göstermektedir. Tekrar söylüyorum, doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu şiirle ilgili olarak 1, 2, 3, 4, 5 saptamalardan hangisi yanlıştır? Dünyayı süslediler bir şey kalmadan, bu süslere inanma akıl olmadan, giden de çok dünyadan gelen de ama son payını al ondan seni almadan demiş. Bu tarz tek dörtlükte yazılan şiirler arkadaşlar tuyu ya da rubai olarak karşımıza çıkar. Peki aralarındaki fark nedir? Tuyular failatun failatun failun kalıbıyla yazılır. Biz buna kısaca şöyle diyebiliriz. 11'li heceye sahiptir denilebilir. 11'li heceye sahiptir tuyular.
Rubailer ise en az 12 hece olmak zorundadır. Çünkü rubailerin aruz kalıbı farklıdır. Tuyuların sadece bir tane kalıbı vardır zaten. Failatun, failatun, failin kalıbı vardır. Tekrar söylüyorum, o da 11 heceye tekabül etmektedir. Fakat rubainin yazılmış olduğu kalıplara bakıldığında en az 12 hece görüldüğü söylenebilir. Şimdi burada hece saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane hece var. Diğerlerinden bir tanesine de bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani 12 tane hece var. O zaman bu tuyu olamaz. Rubai olabilir diyebiliriz. Şimdi bakalım buradaki saptamalara. Rubai nazım şekliyle yazılmıştır. Açıklamasını yaptık. Bu doğru. Benzerlerinin en başarılı örneklerini Ömer Hayyam yazmıştır. Rubai'nin en güzel örneklerini, en başarılı örneklerini Ömer Hayyam vermiştir arkadaşlar. Doğru bir bilgidir. Kafiye düzeni mani ile aynıdır. Evet, bakıldığında A, A, X, A şeklinde kafiyelendiğini görmekteyiz. Yani 1, 2 ve 4. dizeler, 1, 2 ve 4. dizeler kendi arasında kafiyeliyken 3. dize serbest bir şekilde kafiyelenmiştir. Bu mani tipi de denilebilir bu kafiyelenme biçimine. Doğrudur, burası da geçtik. Didaktik felsefi bir içeriğe sahip olması da doğrudur. Hayatın felsefesi, anlamı, tasavvuf, ölüm gibi konular Rubai'nin genel olarak yazılmış olduğu, daha doğrusu içeriğinin bu şekilde olduğu eserlerdir, nazım biçimleridir. Bu da doğrudur. Geçtik buraya bakalım. Dörtlük nazım birimi ve hece ölçüsüyle yazılmıştır. Nazım birimine bakıldığı zaman evet dörtlüktür arkadaşlar. Şu kısım doğrudur fakat hece vezniyle değil. Biz burada hece saymak aslında işimize yarayacak bir şey olduğu için söyledim. Fakat en başta şunu da söyledim. Tuyu da Rubai de bunlar aruz kalıbıyla, aruz ölçüsüyle yazılan şiirlerdir, nazım biçimleridir. Yani buradaki bilgi doğru değil, yanlıştır. Bize yanlış olanı sormuştu. Hepsi doğrudur. Sadece 5 yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada söz edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir diyor. İstanbul ve Halep'te çeşitli görevlerde bulunan şair Urfalıdır. Edebiyatımızda hikemi tarzın kurucusudur. Kişinin ve toplumun aksayan yönlerini göstererek uyarılarda bulunur. Atasözü ve hikmetlerin yer aldığı didaktik söyleyişe onun adı yakıştırılmıştır. Şiirlerinde sade bir dil ve akıcı bir üslup tercih eden sanatçı düz yazılarında sanatlı bir dile başvurmuştur. Oğluna nasihat ve öğütler verdiği didaktik bir mesnevi olan Hayriye eseri önemlidir. Kimdir bu? Nabi'dir arkadaşlar. Zaten hikemi tarzın kurucusu diyor. Hikemi tarz, diğer adı nedir hikemi tarzın? Nabi ekolüdür arkadaşlar. Nabi ekolü olarak da geçmektedir hikemi tarz. Peki hikemi tarz veya hikemi şiir nedir arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. Düşünceye ağırlık veren, amacın okuyucuyu uyarmak, düşündürmek ve aydınlatmak olduğu didaktik içerikli şiirlerdir denilebilir hikemi şiirler. Nabi'nin bahsedildiğini burada gördük, söyledik.
Doğru cevabın C olduğunu söyledik. Ben diğer sanatçılardan da bahsetmek istiyorum. Kısaca hemen birer ikişer ifadeyle belirtmek istiyorum onları da. Nefi, hiciv ve kasideleriyle bilinen bir sanatçıdır. Siham-ı Kaza ve Tuhfetül Uşşak eserleri önemlidir Nefi'nin. Nedim'e baktığımızda Lale Devri sanatçılarındandır kendisi. Özellikle şarkılarıyla öne çıkan bir isimdir. Divan Edebiyatı'nın en güzel şarkılarını Nedim yazmıştır. Divan Edebiyatı'nın ilk şarkısını da Naili yazmıştır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. İkisi de burada var. Nedim en güzel şarkı ilk şarkıda Naili tarafından yazılmıştır divan şiirinde. Naili ile ilgili başka söyleyecek birkaç şey daha var. Gazelleriyle öne çıkan bir sanatçıdır Naili. Bir de Sebk-i Hindi akımının temsilcilerinden, mensuplarından bir tanesidir. Nesimi'ye baktığımızda hurufilik ile tanınan mutasavvıf bir şairdir. Aynı zamanda tuyuları önemlidir. Tuyu türü denildiği zaman aklımıza Nesimi bir de Kadı Burhanettin gelebilir arkadaşlar. İkisi de oldukça güzel tuyular yazmıştır. Tekrar söylüyorum, doğru cevabımız bu parçada söz edilen divan şairi Nabi. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.